Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kaşıklı ve etiketli on ikili erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Karaca beş parça bıçak seti, toplam yüz seksen lira. Üçlü kapaklı saklama kabı seti, kırk lira. Cam ayaklı kayık tabak, kırk beş lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, altmış lira. Yuvarlak ekmeklik, yirmi beş lira. yedi parça cam pasta takımı, toplam yüz on lira. Waffle tavası, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. Granit papatya kek kalıbı, kırk altı lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz elli lira fiyatı. Philips çelik su ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yüz doksan dokuz lira. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira. Gri renkli kadife kumaş örmek eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz on altı lira. altı parça midi tencere seti, toplam dört yüz doksan lira fiyatı. altmış parça on iki kişilik çatal ve kaşık takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yuvarlak örgü tepsi, otuz beş lira fiyatı. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Küçük kare desenli masa örtüsü, yirmi lira. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin iki yüz lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. Sinbo su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, yüz seksen beş lira. Singer dikiş makinesi, üç yıl garantili, bin altı yüz elli lira. Korkmaz markasına ait tencere, yirmi santim boyutunda, yüz kırk lira. Peçetelik, yirmi lira fiyatı. Desenli çamaşır sepeti, kırk beş lira. Kalanç ve lavanta seti, yüz on lira. Manolya çiçeği bileklik, yüz yirmi lira. Elektrikli katmer ve gözleme sacı, elli santim boyutunda, üç yüz on lira. Arzum filtreli süpürge, üç yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ahşap adam masa lambası, yüz on beş lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, otuz beş lira.
Ve cepli uzun askılı çanta, yetmiş beş lira fiyatı. Porselen yirmi altı parça altı kişilik günlük yemek takımı, beş yüz seksen beş lira. Karaca standlı mikser, bin beş yüz watt gücünde ve beş litre kapasiteli, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Beyaz renkli kısa spor ayakkabısı, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, doksan beş lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, üç yüz on lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı seksen lira. Kademeli masa lambası, elli dört lira. Sallanan sandalye, dokuz yüz lira fiyatı. Açılabilir yemek masası, bin iki yüz lira. Büyük hasır tepsi, otuz beş lira. Boyun bel ve ayak masaj aleti, iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Kadın spor ayakkabısı, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yüz doksan dokuz lira. Çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. Xiaomi Redmi on cep telefonu, dört bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. altı kişilik çay seti, toplam kırk lira. Kili kare salata kasesi seti, toplam yirmi beş lira. Korkmaz granit tost makinesi, üç yıl garantili, sekiz yüz altmış lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, yirmi litre kapasiteli, iki yüz kırk beş lira. Dijital mutfak ölçüm kaşığı, elli lira. Bambu tabaklı altılı çay fincan takımı, toplam yüz yirmi lira. Ecza kutusu, yirmi beş lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, iki yüz on dokuz lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, iki yıl garantili, üç yüz altmış lira fiyatı. Çift saplı tava, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz on beş lira. yedi parça baharat takımı, yüz doksan beş lira fiyatı. Alüminyum aşure tenceresi, kırk altı santim boyutunda, iki yüz kırk lira. dört bölmeli ayakkabılık, dört yüz on lira fiyatı. Düzenleyici pasta standı, doksan dokuz lira fiyatı. yedi parça seramik sunum kase seti, toplam yetmiş lira. yedi parça tencere seti, altı yüz lira fiyatı. Çekçekli cam silme aparatı, kırk beş lira. Döküm granit rüzgar gülü kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira. iki adet deri kılıflı cam yağlık seti, kırk beş lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, on iki lira. Üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz altmış lira fiyatı.
on üç parça cam baharat seti, iki yüz kırk beş lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. Kanaviçeli keten perde, yüz yirmi çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, yüz otuz lira. Vantuzlu su giderli sabunluk, on lira. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam yüz on dokuz lira. Standlı üç katlı çiçeklik, seksen lira. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Makyaj çantası, kırk lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, toplam kırk lira. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi on altı lira. İkili süzgeç, yirmi bir lira fiyatı. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, yüz kırk lira. Döküm pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz elli dokuz lira. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. yüzde yüz pamuklu, boncuklu ve güpürlü altılı havlu seti, toplam seksen lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, yirmi beş lira. Sofra bezi, yirmi iki lira fiyatı. Kalın örgü iplikleri, tanesi on üç lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, otuz lira. Mini saksıda sukulent, on bir lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Yüz epilasyon aleti, kırk lira fiyatı. Kahve ve çay su ısıtıcı, otuz lira. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Çelik üçlü saklama kabı seti, toplam otuz beş lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. üç bölmeli saklama kutusu, yirmi beş lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Vakarlı stor zebra perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, altmış lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Masaüstü düzenleyici organizer, yirmi beş lira. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam kırk lira. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, on beş lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam otuz iki lira fiyatı. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, beş lira. Oval konfeksiyon askılığı, altmış lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Bambu tuzluk ve biberlik, yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.